Bu Bienal'in sanatçıları biziz.
Bu Bienal 6 Şubat depremlerinden etkilenen Adıyaman'daki çocuklarla 8 aydır devam eden atölye çalışmalarımızın sonuçlarından, atölyelerden çıkan üretimlerden oluşuyor.
İKSV'nin Avrupa Birliği desteğiyle yürüttüğü Ortaklaşa Kültür, Diyalog ve Destek Programı kapsamında projemize Adıyaman'da başladık.
Tasarım odaklı, sanat odaklı atölye çalışmaları yürüttük. Bu atölye çalışmalarında 541 çocukla birlikte çalıştık ve bu sergide de aslında onların üretimlerini görüyoruz. Farklı temalar var sergide. Ulaşımı var, konutları var, evleri var, parkları var, sesleri var, tarihi alanları var. Şimdi de onların fikirlerini burada güzel şenlikli bir sergiyle kamuoyuna duyurduğumuz bir etkinlik yapıyoruz. Çok mutluyuz, çok heyecanlıyız.
Çocuklarla Adıyaman'da kente dair deneyimlerini anlamak için atölyeler yürütüyoruz. Bienali kurarken de onların üretimine dayanarak bir kurgu oluşturmaya çalıştık.
Aslında sergi kurgusunu biz oluşturmadık, atölyeler kurgularını sergiye taşımış oldular.
Eserlerin etrafında gezebiliyorsunuz. Bazı yerlerde yaklaşabiliyorsunuz. İşte bir takım adımlar var. O adıma çıkıp böyle daha yakın temas kurabiliyorsunuz.
Kent ve mimarlık diye bir tema verdik ve bu tema etrafında gruplara böldük. Kimi grup peyzajıyla ilgilendi, kimi grup bina tasarımıyla ilgilendi, kimi grup araç yapma tasarımıyla ilgilendi. Aslında hepsi bir tasarım yaptı ve o sonra o tasarımın bir arada nasıl hareketlendiğini gördüler. Depremden sonra o yıkıntıya dair hafızanın da değişmesine sebep oldu. Çünkü çocuklar kentin hareketlendirilebileceğini de gördüler aynı zamanda.
Çocukların Adıyaman'da gündelik hayatlarında karşılaştıkları ve sürekli iç içe oldukları bitkilerle ilişkilerini daha fazla derinleştirmek üzerine çocuklarla çalıştık. Hepsi çoğunlukla bu bitkileri görmüşlerdi ve isimlerini öğrendiklerinde hepsi çok meraklılardı zaten. Ayrıca hepsi ileride botanist olmayı falan hayal ettiğinden de bahsetti.
Çocuklarla birlikte kentin siyah beyaz fotoğraflarına nakışla müdahale ettik. Bu süreçte çocukların kendi hikayelerini yaratabilecekleri, mekanlarla ilişkilerini yeniden kurabilecekleri ve geçmişte bağ kurabilecekleri bir alan açmaya çalıştık. Nakış tekniğinin kendisi aslında çocukları regüle eden, onların odaklanarak bireysel çalışmalar yapmalarını sağlayan yöntem oldu.
Yaptığımız etkinlikleri insanlara göstermek de beni mutlu ediyor ayrıca. Bir de bu Bienal'in bir çocuk olarak sanatçısı olmak da beni çok mutlu etti.
İnsanlar beğeniyor, herkes görüyor. Herkes gördükçe yani onları yapan kişiler de heyecanlanıyor benim gibi. Bilmediğim şeyleri de öğrendim.
Öğretici hikayelerdi. Yani burada neler olmuş onları öğrendik.
Burada mağaraları görmem, yaptığım şeyi görmem çok güzeldi ve çok eğlenceliydi. Doğal anıtları gördük, tarihi eserleri gördük, mezarları gördük. Onun için buraya geldiğimden çok mutluyum.
Çok güzel bir duygu. Yani yeni yerler keşfetmek benim için çok güzel bir duygu oldu.